Hadi ben hazırım, çıkalım hadi. Caner hazır mı? O gelmeyecekmiş, siz gidin dedi. Bayram ziyareti bu ya, gelinmez miymiş? Valla gelmeyecekmiş, öyle dedi. Ne demek ben gelmiyorum ya? Ya ben nasıl bir evlat yetiştirdim? Ben artık bu yüzü tanıyamıyorum hanım. Seyit aynı arkanda, ondan tanıyamıyordur. Ha? Ha. Buradan hiç tanıyamıyorum. Arkadan hiç tanınmıyorum. Ben nasıl bir evlat yetiştirdim? Ne demek gelmiyorum ya? Çekil bakayım sen.
Tamam beyler, toplan burada. Hep beraber dalalım. Bekle dur.
Caner, sen bayram ziyaretine gelmiyor musun?
Yok baba, ben gelmeyeceğim. Ercan, ilk ben dalıyorum, sen arkamdan gel.
Ne işin var güzel oğlum?
Ya dalsanıza. Koyayım öldüm ya. Avradı kimin evlatları. Size güvenip dalıyorum. Neredesiniz? Sizin evveliyatınız yol yoldan bilmez körtüsü. Takımı domine ediyorum baba, gelemem.
Hadi kalk oğlum. Yarım kalıversin oyunun. Zaten iki yere uğrayıp geleceğiz bir iki saat.
Baba bırakamam oyunu ya. Daha yeni girdik şimdi bir ton laf yiyeceğim.
Ver, ben senin yerine izin alırım. Ver kulaklığı, ver. Gençler. Gençler, sesim geliyor mu? Heh. Şimdi ben Caner'in babasıyım. O şimdi bizde bayram ziyaretine gelecek, tamam mı? Sonra şey... Bak 45 yaşında adamım. Ayak nasırıma küfreden oldu. Bak ben böyle bir şey... Şuna bak bak. Şuna bak bak. Bak kulaklıktan bok damlıyor. Nasıl bir muhabbetimiz var?
Ya ver baba ya. Tamam, bari bir veda konuşması yapayım, müsaade et de. Beyler. Ben çıkıyorum. Siktimin validesiz köpekleri. Siz devam edin, tamam mı lan? Yersiz yurtsuz şebekler. Sizin ben soyunuzu sopunuzu kuyruğa sokup sırayla.
Ya oğlum o ne güzel veda konuşması. İnsanın yüreği parçalanıyor, içi sızlıyor. Hadi lan kalk.